Kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle korku oyunu oynayacağız. Ama şöyle bir durum var. Videoyu nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Öyle bir sıkıntım var. O yüzden o yüzden hem çok korktuğum için e, dans edeceğim abi. Dans dans önemli. Evet, hazırsak başlıyoruz. E, gözlüğümü takmam lazım. Körüm çünkü. Da daha iyi korkmak için. Ay ya çok korkuyorum ya. Başlayalım. Evet, şurada tam olarak böyle tam kafamın üzerinde böyle oyun ismi yazıyor. Ee, oyunda durma falan yok, kayıt yok, save yok, bir şey yok. Oo, o ses beni yerden yere vurdu. Evet, relaksız abi, rahatız. Sıkıntı yok. Uyarı. İşte epilepsi kriziniz varsa falan filan agresif hareketler e, sergileyebilirsiniz. Evet, su, suite yedi yüz yetmiş altı kayıt olmayan bir oyunmuş. Tek oturuşta böyle oturduğun gibi bitirecekmişsin. elli dakika falan sürüyormuş. Ee, bir sürü son varmış. Onlar işte ortalama falan filan diyor. This is scary one. Very scary. Mercy was found. Evet, e, Mercy odasında bulunmuş. Kendini asmış. Ölmüş. Mercy hmm, ünlü bir mimarmış. Değil mi? Mimardı galiba. Ama e, kötü tanım, yani kötü sebeplerden tanınmış. E, benim işte görevim tarzı bir şey de işte o odanın varlığını işte kanıtlamak, ne bileyim. E, Mercy'nin fotoğraflarını çekmek falan. Manyağız biz çünkü. Salağız tekiyiz. Var ya, bu asansörler bitmiyor, bitmiyor. Dead on the floor. Evet, bu bitti oyun. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ayak sesi geldi sandım. Oh, ya hayır ya. Şimdi yedi yüz yetmiş üç, yedi yüz yetmiş dört. Matematik. Vay, yapımcı. yetmiş beş, yetmiş iki. Sanırım buradan gideceğiz. Çünkü oyun adı da yedi yüz yetmiş altı. Evet, girdik abi. Çok rahatım şu an. Hiç sıkıntı yok. Ha, bak işte şu duvar. Tamam, sıkıntı yok. Aa, dışarısı günlük güneşlik lan. Güzel.
Tamam, güzel. Peki arkama bakmadan önce önüme bakmam. Hmm. Evet, diyor ki suite yedi yüz yetmiş altıdan kurtuldum. Bu bir gerçek. Ee, her şey gerçek gibi görünüyordu ama mümkün olamazdı. on ikinci kattaydım. E, biz de on ikinci kattayız o zaman. Yine de yok değiliz lan, bahçe vardı. Ee, birinci katı göstermiş. Bu katta altıdan fazla suite varmış. Yine de işte yedi yüz yetmiş altı imkansız oranlarla daha büyük görünüyormuş. Yani şey, böyle içinden büyüyor tarzı bir şey mi acaba bilmiyorum ben de. Suite'in bir üst ve bir alt katı bile varmış. Yani iki katlı. Hiçbir anlamı yokmuş. Nasıl çıktım? Neden tek ben vardım? Hiçbir fikrim yok diyor. Lan söylesene neden nasıl çıktığını. Ee, yolculuğumu kaydetmek için yedi yüz yetmiş altıncı numaralı suite'e geldim diyor. Evet, kameralar kurmuş. Ama bu kanıtlar, e, footage'ler kaybolmuş. X X Gamer X X. Ne bu? Ha, burası. Oo, ne yazıyor burada? on. Tamam. Hep tık gerildim ya. Açılıyor mu bu? Doğru, kapalı, kilitli. Ne bu? Oha. İşte gidiyorum. Bir şey demedi. Aa, bakıyorum ya pencereden. Korkum azalıyor biraz böyle. <laughs> Door locks, tamam. Ne kadar kapı kilitliyse o kadar biz, benim için daha iyi. Allah Allah. Allah Allah. Dön dön. Döndüm Mevlana. Aha. Basıyorum. Ah. Kimse var mı? E abi geri mi döneceğim bir de buradan? Ya kesin bir şey çıkacak ya. Bir şey mi atladım? Kilitli kapı. Oha. Üst kat. Bu açılıyor mu? Açılmıyor. Bir geri döneyim bakayım. Belki bir şey kaçırmışımdır. Ben şu ah, bir kere daha basmayı denemem gerekiyor. <laughs> Benim gibi çok aptal varmış. Ya böyle duvarlar yapmayın abi ya. Çok korkunç ya. Ses. Sesin artması bu ne? Çamaşırlık. Bir daha basıyorum.
Müzik durdu. Alo. Bak ha. Siker. Ya bak elli kere git gel yapıyorum. Şu odalardan bıktım. Çok korkuyorum. Çok konuşmam gerek. Bakayım. Kitle, kitlesin, kitlesin, kitlesin. Devam et, devam et, devam et. Yukarıdan bir şey yok. Hayır hadi ya. You are my friend now. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Ne oluyor? Nefes verme. <laughs> Nefes verme. Gidelim. Hayır. Tamam gidelim. Sıkıntı yok. Nefes verme artık. Dan dan. Ya yüzüm açılacak falan böyle. Hop. Aa. Biri zile bastı. Şu elim böyle bak, böyle oynuyorum. Bir şey çıkacaksa çıksın artık. İyice gerdi, alt, altıma sıçırdı. Bak bu kapıları var ya elli kere elli kere denemekten bıktım. Şu kalp atış sesini duymak istemiyorum artık. Ben neyim? Ben neyim? Sağlık görevlisiyim. Ben acil servis miyim? Neyim ben? Ay, sikeyim. Bir şey diyeceğim. Bu olacaksa sıçtık yani. Kaçırdım, okuyamadım. <laughs> Hayır okuyamadım ya. Okuyamadım. Bitmesi lazım oyunun. <laughs> Ee, zulüm gibi dakikalar beni bekliyor. Yutkunamıyorum. Bira bardağımdan olmayan su içeceğim. Çok güzel. Karanlık çöktü. Zaten aydınlıkta yapacak halleri yok ya. Oha. Dışarısını kapatmışlar mı? Left click night version. Aa, yüks düşüyor. Right click ne? Fotoğraf çekiyor. Inventory diyor. Bu defterin ilk sayfası kayıpmış. Adımız herhalde Joseph. Ee, suite yedi yüz altmış yetmiş altı uyanmış. Ya da öyle yaptım sanırım diyor. Ee, sanki içeri hapsolmuş, kilitliymişim gibi diyor. Hissediyorum diyor. Ee, hepsi yanılsamaymış. Sanki gerçek değilmiş böyle. Numaracıktan bir şeylermiş gibi geliyor. İtemim yok. Aynen itemim yok. Kapat.
Sağ mı sol mu no mini no mi? Sağdan gidiyorum. Bir dakika, neredeyiz biz? Şu an tam olarak neredeyiz ya? Bu night... Doğru, tamam. Bak bu çok kötü kanka. Çok kötü bu, çok kötü bu, çok kötü. Evet, bu burada bir şey yapamıyor muyuz? Yapamıyoruz hala. Ne, ne kilitli kapıymış ya. Abi ne güzel dışarı seyrediyorum. Şimdi seyredemeyeceğim. Basamadım. Ağlama Ataberk. Tamam abi gel gir. Gece görüşünü aç gir. Gece görüşünü aç gir. Girdim girdim. Kapattım. Of. Hay senin gibi zile. Bir daha basayım mı? Basamadım. Bring. Tamam buraya girelim bak. E nereye anahtarı bu? Hop yanlış çektim. Ofisin anahtarıymış. Bak bu benim bir geri götürüyor, bir geri getiriyor. Bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Kötü kötü kötü. Kötü. Burada artık düşmesin. Şu, şu düşmesin. Hop. Girdim abi. Kapatabiliyor muyum? Neymiş diyor. Yılın mimarı ödülü. Bu, burada not var. Şunu şöyle yapayım bir. Saat kaçmış? İyi, dokuz daha erken. İyi, bir Survivor izleriz. Mercy bugün e, uygun bir ruh halinde değilmiş. Stresli, stresliymiş böyle. E, Mercy böyle şey yapmış, böyle değişik tepkiler yapmış. Böyle seyirme tarzı bir şey böyle, nasıl diyeyim. E, twitching ne demek böyle pis pis bir şey yani, neyse. Mırıldanmak. Evet, onu yaptı, onu yaptı. Kızarıklık, redness ve aşırı kahkaha. Çok fazla kahkaha atmış. Mercy erken bitirmek istemiş şeyi, seansı. Daha fazla değerlendirme için işte geri dönmesi e, ne tavsiye etmiş Mercy'ye, Mercy'ye, Margie'ye. Hmm, ilaç gerekebiliyor, gerekebilir diyormuş. Şu an gördüğüm kadarıyla Mercy kendini ve başkalarını tehlikeye atabilir diyor. Ee, Mercy'nin ailesinin bağlantılarını e, ile atabilir misin bana diyor. Belki de hani yedi yaşındaki oğlu var ya, onunla iletişim geçebilirim diyor. Doktor Stan diyor işte. Teşekkür etmiş sonra da. Bu şey, e, psikiyatriye gidiyor galiba Mercy. Şunu, şunu açayım ben bir. Bu ne? Bir daha çalamam. Kimse kusura bakmasın yani. Ne bu? Kapalı, kırmızı, kutu. Şunu bir deneyebilir miyim? Merak ettim çünkü.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika. Şimdi kanla yazılmış bir e, zile bas yazısı da basar mısın? Bas basın gidelim. Devam. Ananı s- Abi. Git git bastıracak bize onu. Yolda başımıza bir şey gelmesin de. Buradaydı değil mi ring? Bak bu burası. Buraya niye ışık koymamış abi? Hah. Beşinci defa zile bastık. İslam'ın şartı beştir. B. Ben o kadar boş fotoğraf çektim ki. Oldu o zaman. Sikeyim. Tamam basacağım, tamam basacağım. Gelme gelme bas. Kimse gelmedi değil mi? Burası kilitli. Çok korktum ya. Öyle çıkılır mı ya? Arkamdan kilitlemiş bir de ya. Nerede saygın? Ya birader tamam saygı tamam saygısızlık et ne olur lütfen. Gireyim mi? Girmeyeceğim abi. Gir Girmeyeceğim. İmkanı yok girmemin. Bunlar bu hala kilitli. Yani oradan beni gel korkut sonra davet mi et? İçeri mi geleyim yani? Hayır yine yapacakmış. Tamam geliyorum. Rahat ol. Şöyle bakayım. One, two, three, ready for creepy me. Bu ne? Fotoğraf aldık. Ya hayır ya. Evet, çok küçük bir bölüyorum. Bölüyorum. Video bayağı uzun sürdüğü için bunu üçe böleceğim. Ee, o yüzden üç part gelecek. Bu birinci bölümün sonu. İkinci de görüşmek üzere.